Aslının Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizler için bol çikolatalı nefis bir kurabiye tarifim var. Bunun için ben çikolatalarımı böyle gördüğünüz gibi tatlı kaşığı yardımıyla yağlı kağıdın üzerine aldım. Evde hangi çikolatanız varsa kahvaltılık çikolata kullanıyoruz burada. Bunu şimdi ben buzluğa atıyorum. Bu şekilde alacağım. Buzlukta yaklaşık 15 dakika kadar hamurumu hazırlayana kadar donduracağım. Malzemelerime gelince 150 gram tereyağı ya da margarin hangisi varsa, 2 yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta, nişasta fark etmiyor hangisi olduğu, 4 yemek kaşığı şeker, kahve kullanacağız 1 tatlı kaşığı, kabartma tozu ve yaklaşık 2-2,5 su bardağı kadar un, bir çimdik de tuz kullanacağız. Şimdi öncelikle ben margarinimi yoğurma kabına aldım. 2 tane de yumurta kırıyorum. Şimdi ellerimi de hemen yıkayayım. Şimdi çatalla şöyle bir yumurtaları çırpayım. Yumurtalar yine oda sıcaklığındaydı. Şimdi pudra şekerini ekliyorum. Normal şekeri ekliyorum. İsterseniz burada esmer şeker kullanabilirsiniz. Şimdi nişastasını da ekliyorum. Nişasta 4 yemek kaşığı. O da yarım su bardağına tekabül etti.
Şöyle güzelce bir karıştıralım. Kahvesini ve kabartma tozunu da ekleyeyim. Bir paket kabartma tozu. Bir tatlı kaşığı dolusu da kahve, Türk kahvesi ekliyorum. Şöyle bırakayım. Ve güzelce karıştırıp daha sonra ununu ekleyip yoğuracağım. Yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı değişiyor her zaman söylediğim gibi. Onun için 2-2,5 su bardağı arası un kullanacağım. Şöyle bir çimdik de tuz serptim. Çay kaşığının ucu kadar diyelim. Evet, ununu da artık ekleyip yoğurmaya başlayabilirim. Şöyle çatalımı artık çıkarayım. Artık elimle yoğurabilirim. Kurabiye hamurum hazır. Böyle kıvamı ele hafiften yapışan ama çok da yapışmayan bir hamur olacak. Ben 2,5 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Yumurtalarım large boy olduğu için biraz un az geldi. Ama dediğim gibi kıvamı bu şekilde olacak. Hafiften böyle ele yapışır cinsten. Şöyle parmaklarımın ucunda görüyorsunuz kalıyor biraz. Şimdi ben bu hamuru buzdolabına streçleyeceğim. Buzdolabına atacağım. Bir 15 dakika bekleyecek. Ondan sonra diğer kısma geçeceğiz. Buzluktan çikolatalarımı çıkardım. Buzdolabından da kurabiye hamurumu çıkardım. Şimdi ceviz büyüklüğünden, cevizden biraz daha büyük olacak şekilde şu şekilde alıyoruz hamurumuzu.
Çikolatamızı da alıp içine koyuyoruz ve güzelce hiçbir yerinden gözükmeyecek şekilde yuvarlak yapıyoruz. Çikolata dışarıda çabuk eriyeceği için arada bu işlemi bırakıp tekrardan buzluğa atabiliriz çikolatamızı. Çok fazla akışkan olunca her yere yapışacaktır. Hamurumuz güzel kapanmayacaktır. Evet. Bu şekilde. Hepsini ben şimdi böyle hazırlayacağım. Dediğim gibi arada es vereceğim. Çikolataları tekrardan buzluğa atacağım. Bu arada fırınımı 200 dereceye ayarladım. Isınıyor. Ama şey yapmadan önce, fırına vermeden önce bir 5 dakika buzlukta bekleteceğim. Ondan sonra çıkarır çıkarmaz hemen sıcak fırına koyacağım kurabiyelerimi. Şöyle alayım. Bakın hemen erimeye başladı. O kadar sıcak ki şimdi mutfak hemen ellerime gelmeye başladı. Şöyle kapatalım. Daha büyük seviyorsanız kurabiyeleri, böyle çikolatalı kurabiyeleri falan, hani biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Ama kabartma tozu olduğu için zaten biraz daha kabaracak kurabiyelerimiz. Ben avuç içinden daha küçük bu şekilde yapıyorum. Kurabiyelerimi şimdi ben buzluktan çıkardım. Fırınım da güzelce ısındı. Yaklaşık 10-13 dakika arası fırında tutacağım. Pişmesi için o kadar süre yeterlidir. Artık fırına gidebilirler. Kahveli, çikolatalı, mis gibi kurabiyelerimiz hazır. Şöyle çatalla bir bastırayım. Gevrekliğini görün. Harika bir kurabiye. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.